Şarkılar. Başka. Sıradaki şarkıya geçelim. Hazırsan. Ona da. Sıradaki şarkıya geçmeden önce bir saniye hemen geliyorum. Sıradaki şarkımız Kırmızı Balık. Kırmızı balık gölde kıvra kıvra yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç, sakın yemi yeme. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Sıradaki şarkımız Jingle Bell. İngilizce orijinal. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Bu da bitti. Karga karga kalk dedi çekele. Karga karga kalk dedi. Karga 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 kalk dedi. Çık şu dala bak dedi. Çıktım baktım o dala. Bu karga ne budala. Bu da bitti. Sıradaki şarkımız tahminleri göreyim. Sence ne? Hadi bir düşünmeniz için süre vereceğim. Aynı şarkı. En iyisi ben yine çalıyorum. Kaç gün oldu saymadım o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Arkadaşlar, burayı unutun bir saniye, yanlış yaptım. Video burada bitmedi. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Ama ayağımda üç kere. Yine bitmedi. Karga karga bak dedi. Şurana bak dedi. Çıktım baktım odala. Bu karga ne budala. Arkadaşlar, kırmızı balık ve film bitecek. Kırmızı balık gölde kıvra kıvra yürüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Sakın yemi yeme. Kırmızı balık kaç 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 kaç. Bir saniye, film bitmedi. Yazı yazı yazıyordu. Benim bir tanem caddelerde rüzgar. Şarkı bitmiştir. Sonraki videoda görüşürüz.